Böyle yazıyoruz. Ona tıklayalım. Buradan şurada şuradaki indir şeyine tıklayın. Hemen çekmek istiyorum. Şu birinci A P K indire tıklayın. Buna basmayın, tamam mı? Buna tıklayın. Mod bire tıklayın siz. Çıkar mısın? Hayır. Heh. Şimdi buraya tıklayın. A P K indir mod biri seçin. Bunu seçtiğinizde biraz bekleyin. Buraya gelmiş olacak. Buna basın. Tamam, tekrar indir desin bu. Aslında şimdi indirmeyeceğim. Size bu şimdi indirecek. Ama şimdi bana indirmeyecek. Çünkü bende var. İkiyi yüklemeyin. İkiyi yüklerim. Bok gibi. Yani orada mod ikide. Ona yani indirmeyin. Bak bu işte. Oyuna giriyorsunuz bakın. Şurada hiçbir şey açmayın. Ee, buraya gelin. Coins'i aç. Games'i aç. Level'i aç. Bitti. Ben burada şeyde kaldım. Hmm. Hadi lan açıl. Göstereyim. Bir de arkadaşlar şeye neydi? Şeye giremiyorsunuz. Göstereyim. Burası neydi ya? İşte burayı heh, yer altına giremiyorsunuz. En son ben burada kalmıştım. Evet, evet, evet. Was neyse bakın mo İşte bunlar oho hepsi var bende. Birinciyi seçeyim ben, en iyisini. Seçtim. Kılıçlardan bu ne? Uy, güzelmiş.
Şu nerede acaba ya? Benim beklediğim. Hadi lan. Olmuyor. Neyse tamam, biçimini seç. Bu nasıl? Ya bu neymiş? Bakın arkadaşlar, hemen aldım. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Burada şeyi bulamadım arkadaşlar ben. Şöyle siz göremiyorsunuz. Onu bulamadım işte. Burada yok ki. Neden yok bilmiyorum. Neyse son, hep sonuncuları seçiyorum ama neden seçtiğimi de bilmiyorum ki. Seç. Seç. Tamam, bunu da seçtik. Bunu seç. Seçer misin? Evet arkadaşlar, böyle. Burada da ooo yenileri gelmiş. Güç dalgası. Aa, bunu almamıştım bunu da. Daha da mı iyi? Tamam, bunu güçlendireyim. Ben niye buradan güçlendirmedim? Aa, yeniymiş bu. Tamam, bunu tak. Uf. İyi. Evet arkadaşlar, böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Anlamadıysanız işte buydu. Kemal Affan. Bundan bakabilirsiniz. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. İyi güzel oyun. Hmm. Yenebilir miyim bilmiyorum. Gel lan. Senin içinden geçeceğim. Ah. Uf. Sen vurarsan ben de vurarım. Ha, ne oldu? Oo, iyi. Bu kadar. Oo.
Oh, what the? Hadi biraz kaldı. Heh, tamam. Bitti oğlum, bitti. Ne vurmaya çalışıyorum? Arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu kadardı. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar, bunu aç diyorsunuz ya, buradan reklam çıkacak. Her her birisiyle de
Taksiciler almadığı yolcuya.
Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yeni mo yeni modların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye. Lan.